Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Pilates'te yaptığımız side serisini yapıyor olacağız. Bunun için sizden matınıza yan bir şekilde yatmanızı istiyorum. Bacaklarımı dümdüz ileriye doğru uzatacağım. Ayak parmak uçlarım karşıyı gösterecek. Elimi istersen başımın altına alabilirim, istersen komple yatabilirim. Hangisi size daha rahat hissettiriyorsa o pozisyonda kalabilirsiniz. Ayaklarımın birbirine eşit olmasına özen gösteriyorum. Biri uzun, biri kısa kalmasın. Bu demek oluyor ki çünkü kalçamı geriye ya da öne devirdim. Her iki ayağınızı eşitlediğinizden emin olun. Asis pubik üçgenim tam karşıyı gösterecek şekilde konumlandırdım kendimi. Nefesimi verirken üstteki bacağımı yukarıya doğru kaldırdım ve alarak indirdim. Ve tekrar nefes vererek yükselttim, alarak indirdim. Bakışlarım tam karşıda. Ayağınıza bakmaya çalışmayın hareketi doğru yapıyor muyum diye. Boynunuz açık ve rahat bir şekilde olsun. O yüzden hep ileriye doğru bakın. Ve 5 tekrar oldu bile. Tekrar nefes vererek 6, 7, 8, 9 ve son kez 10. Şimdi üstteki bacağımı yukarıya doğru kaldırdım ve kaldım buradayım. Ayak parmak ucum sanki bir kalemin ucuymuş gibi aşağıdan yukarıya doğru duvara bir daire çiziyorum. Dairemin yarısında nefes alıyorum, diğer yarısında nefesimi veriyorum. Ve tekrar al nefesini verirken tamamla. Hangi arada nefes alıp verdiğiniz çok önemli değil. Sadece siz burnunuzdan nefesinizi almaya, ağzınızdan vermeye özen gösterin. Ve 5 ve 6, 7, parmak ucum ileriyi gösteriyor, 8, pointte tutuyorum ayağımı, 9 ve 10. Ve şimdi aynı şekilde dairemi terse çevireceğim. Aşağıdan yukarıya doğru çiziyorum. Üst gövdenizin ve kalçanızın oynamadığından emin olmanızı istiyorum sizden. 5. Öne geriye yatmasın. Hep asis pubik üçgenim karşıyı göstersin. Ve 8. Kalçanı sıkıyorum. Onu da unutmayın. Güzel. Şimdi üstteki bacağım yukarıda kalmaya devam etti. Bu sefer alttaki bacağımı nefes verirken onun yanına getirdim ve tekrar indirdim. Ve tekrar nefes vererek kaldırdım. 2. Ver nefes. 3. Ver nefes. 4. 5. 6. 7. Kalça geriye düşmesin. 8. Sık kalçana dikkat et. 9. Ve son tekrarımda yukarıda kaldım. Şimdi her iki ayağımı birden indirdim aşağıya. Ve nefesimi verirken her ikisini birden yükselttim. 1. Ver nefes, yükselt. 2. 3. 4.
5, ver nefes, kaldır. 6, 7, 8, 9 ve 10'da yukarıda kal. Öne geriye ayaklarım havadayken makaslar yapıyorum. Ve nefes vererek değiştiriyorum yönümü. Ve 4 ve 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi her iki bacağımı birden indirdim. Üstteki bacağımı büktüm ve mata yerleştirdim. Bu hareketi yaparken asis pubinizin karşıya dönmediğinden emin olun. Düz bir şekilde yatmaya devam ediyorum ve nefesimi verirken sadece alttaki bacağımı yukarıya kaldırdım. Tam yere indirmeden tekrar yukarıya yükselttim. Kısa kısa paslar şeklinde kaldırışlar yapıyorum burada. Ve devam 4 ve 5, 6, 7, 8. İç bacağınızı, alttaki bacağınızın özellikle iç bacağını artık güzel hissediyor olmalısınız. Ve yukarıda kalalım. Şimdi alttaki bacağımızla daireler çevirelim. Parmak ucumuz point. 2, 3, 5'er tane çevirmemiz yeterli olacak. Ve şimdi terse döndür. 1, 2, 3, 4 ve 5. Harika. Şimdi her iki bacağımı çektim karnıma doğru. Ayak bileklerim tam matın ön ucuna doğru yerleşti. Yine bakışlarım karşıda ve sırtım dik. Hala daha asis pubik üçgenimin tam karşıya baktığından eminim. Buradayken topuklarım birleşik, nefesimi verirken üstteki bacağı yukarı kaldırdım ve tekrar indirdim. Ve tekrar ver nefes 2. Ver nefes 3. 4. 5. 6. Burada çok fazla bacağınızı kaldırıp kalçanızı geriye doğru düşürmeyin. Küçük bir şekilde kaldırmanız benim için yeterli. Ve şimdi son kez. Güzel. Şimdi nefesimi verirken üstteki bacağımın topuğunu da ayırarak yükselttim yukarıya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi tekrar üstteki bacağım yukarıda kalsın. Bu sefer diz kapağımla daireler çeviriyorum ve 1. Artık kalçayı güzelce hissetmeye başlamışızdır eminim ki. Ve 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve terse çevirdim daireni ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son 10. Süper. İndirdik ayağımızı. Şimdi aynı şekilde diğer bacağımız için 4. Yine dediğim gibi ayaklarımız eşit olacak. Parmak uçları düz bir şekilde. Elimi istersen başımın altına alabiliyordum bükülü. İstersen biraz önce yaptığım gibi elimi başımın altına alıp tam bir yastık konumuna getirebilirim. Asis pubik üçgenim karşıyı gösteriyor. Ve nefesimi verirken üstteki bacağımı yukarı kaldırarak başladım. 1. Ve tekrar 2. Kalçamı sıkıyorum. Ver nefes 3. Ver nefes 4. 5. 6. 7. 8. 9 ve 10. Şimdi kaldırdım ayağımı, yukarıdayım. Parmak ucum bir kalemin ucuydu ve duvara doğru daireler çeviriyorum. 1, 2, 3. Yerde duran elinizin omzuna dikkat edin. Omzunuzun yukarıya doğru hiç çıkmadığından emin olun. Yukarı kaçmasın bu omuz ya da aşağıya düşmesin. Dimdik bir şekildesiniz. Unutmayın. Ve şimdi dairemi terse çeviriyorum. Nefes aldım ve verirken 1. Hareketi daha büyük açıda yapabilenler daha büyütebilirler daireyi. Ama burada neydi? En önemli nokta kalçam geriye doğru ya da öne doğru devrilmeyecek. Pozisyonunuzu koruyarak büyütebildiğiniz kadar büyütebilirsiniz dairenizi. Ve son 2. Ve son kez. Şimdi üstteki bacağım yukarıda kaldı ve alttakini onun yanına getirdim ve tekrar indirdim. 1. Ve nefes vererek 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 da yukarıda kal. Her iki bacağını birden indir aşağıya ve her ikisini bir yükselt. 1. Ver nefes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 da yukarıda kal. Bacakların aşağı inmeden makaslar yapıyorsun. Ve 2 ve 3, 4, ver nefes. Devirme gövdeyi. 5. Dümdüzsün, unutma. 6, 7, 8, 9 ve son kez. Gayet güzel. İndirdik ayakları. Üstteki bacağımızı büktük. Asis pubik üçgenimiz karşıya bakıyor. Alttaki bacağımı kaldırdım yukarı ve indirdim. Yere değdirmeden tekrar yükselttim. 1. Ver nefes, yükselt. 2 ve 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve yukarıda kaldı. Şimdi daireler çiziyorsun. 5'er tane. 1, 2, 3, 4, 5. Ve şimdi terse çevir daireni. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi her iki bacağını büktün. Son seri. Ayak bileklerin matının ön ucuna yerleşti. Topukların birleşik ve üstteki bacağı açtın yukarıya 1. Çok açıp devirme kalçayı geriye 2. Ver nefes 3. Ver nefes 4. Ve devam. Ve 8, 9. Şimdi son. Süper. Şimdi topuğumu da ayırdım, yükselttim yukarıya. Ver nefes 2. Alarak indir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve kaldır bacağını, kal yukarıda. Dizinle daireler çeviriyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve şimdi terse çevir, ver nefes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son 2, 9 ve son kez. Harika, indirdim. Şimdi bir bacaklarımızı esnetelim. Biz sırt üstü yattık. Sol bacağımı sağın üstüne aldım ve erkek oturuşu yaptım. Sağ bacağımla kendime doğru çekiş yaparken sol bacağımı da dirseğimle ittiriyorum ki iyice gerilsin, esnesin, açılsın bacağım. Bir 20 saniye kadar burada duracağım, bekleyeceğim. Ardından diğer bacağa geçeceğim. Şimdi aynı şekilde sağı solun üstüne attım. Bu sefer sol bacağımı çektim. Sağ bacağımı dirseğimle ya da kendi içinde bir direnç uygulayarak ittiriyorum. Gayet güzel. Ve sarıldım bacaklarıma. Yuvarlandım, yükseldim ve dikleştim. Süper. Hepinize geçmiş olsun.